Herkes toplansın, börek kalacağız. Toplantı çocuklar.
Beyler. Börek hazır.
Gel gel gel.
Cellat çağrı seremonisi için. Börek fırından çıkarma seremonisi.
Evet, cellat seremonisi.
Evet.
Abi eldiveni nereye koydun? Bununla çıkarırım ben.
Haydi. Bir şey değil mi? Çok güzel görünüyor ya.
Ya oğlum yapma yapma, yanarsın onunla.
Bununla çıkarılır ya.
Elin yanar elin. Oğlum o tişörtün benim ne?
Çıkar. Abi sweatshirt ya. Ne olacak ki azıcık sıcak olsa ya?
Şuradan şey yap.
Alırız kolezyondan bir tane.
He, kolezyondan bir tane alırsın.
Cellat ne yaptın eldiveni ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi ben dokunmadım bile.
Tadı nasıl acaba? Tadı nasıl acaba?
Abi böyle alayım ya. Alayım ya.
Yanarsın yanarsın.
Al hadi al.
Ya aldım aldım.
Yere koyman lazım onu. Gel böyle.
Ya sakin ol.
Yok oraya koyma.
Oraya koyma abi, orası ahşap, oraya konulur mu?
Şurayı açalım abi.
Şu an elim yanmıyor ki benim.
Dur ben açayım.
Şu şeye koyalım tavanın üstüne. Aha.
Tepsinin şey fırın üstü.
Tamam, fırının üstüne koyalım.
Olur.
Üf arkadaşlar. Neyse.
Bravo.
Aa, tamam şöyle. Gel gel arkaya gelin arkaya. Mek gel.
Bravo.
Gel gelin toplaşın toplaşın.
Gel gel. Gel gel Bilal.
Gel gel Burak gel. Oğlum harbi güzel lan. Ya cidden güzel hacım. Sana yemin ediyorum ki güzel. Bak ben yiyeceğim.
Ben güveniyorum.
Kanka bana ver yerim.
Ben güveniyorum.
Aga.
Oğlum fırını kapatın.
Bak tadına bakın, beğenmezseniz ya hiçbir şey demem.
Arkadan ne esiyor diyorum.
Bak şimdi. Bir tatlı yaptım, bir tuzlu yaptım.
Mek gelsene.
Hadi Onur Elmas'tan başla buna.
Patates, soğan.
Gözlük mü o?
Bir saniye.
Miro, o şapkayı versene bana. Şapkayı ver.
Aga yemin ediyorum ki şu an.
Şapka mı kanka?
Orada orada bak sehpanın.
İlk tadımı kim yapmak istiyor?
Ben başlamak istiyorum. Şu çok güzel bu arada.
İlk tadımı Mehmet
Görünüyor.
Tatlı mı
yapması lazım.
Bence Onur Elmas yapsın abi.
istiyorsun, tuzlu mu?
Ben Onur varken
Ben güzelinden istiyorum.
Biliyorum oğlum.
Tatlı mı
Bana lütfen
ben yapmam.
tuzlu mu?
güzelinden ver.
Tamam.
Önce yapan yesin.
Al sana tatlı aga.
Sonra da Onur Elmas,
Tatlı mı?
Evet.
sonra iyi, sonra ben.
Ne var bunda şimdi?
Nutella, susamlı kraker, cornflakes.
Sıcak bir şey bu. Şuradan bir şey.
Mek sen ne diyeceksin?
Dur, onu yiyecek, onu yiyecek.
Abi ben cellatı yiyeceğim.
Arkadaşlar geldiler. Evet, Onur Elmas küçük bir tadım testine başlıyor.
Evet. Ben başlıyorum.
Afiyet olsun, alkış.
Güzel.
Sen de medeni cesaretinden dolayı arkadan bir şarkı patlat Mek.
Bir saniye uçuş.
Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Uçuş başlıyor efendim.
Peki bunu yedikten sonra yaralanır mıyım?
Evet, uçaktayız.
Yaralı
Kemerleri bağlı.
Yaralanırsam yaralarımı saracak.
güvercinim uçtu.
Şöyle bir tane.
Çekerlesin sizi gidi.
Evet.
Başlıyorum.
Soğu lan. Onur bakıyor tadına.
Mek.
Evet, sanki biraz çok sıcak ama ağzın yanabilir.
Değil mi? Bayağı sıcak.
Çikolata var içinde, yoğun çikolata var.
Damla çikolata mı?
Kanka biraz daha.
Çok garip şeyler dönüyor.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. O neydi lan? Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim mi?
Sıkıntılı bir şey yok mu?
Güldüğünde dinlesin ve dur desin.
Bilmiyorum abi.
Canım çekti yazıyor herkes. Onur lan Onur yazıyorlar. Onur nasıl?
Donda yazıyorlar.
Ölersin.
Yemin et. O kadar mı güzel lan?
Çok iyi.
Abo.
Yiğit gel,
Tamam.
Çok iyi.
sıra sende.
Ben yemeyeceğim.
Nasıl ya?
Çok iyi.
Önce sen ye.
Oğlum tatlı ye. Tamam, hangisini yiyeyim?
Tatlılar çok iyi tatlılar.
Çok iyi mi? Çok iyi değil mi oğlum?
Aga ben tuzlu yemek istiyorum.
Şundan yer misin?
Hangisini?
Evet.
Ver, bu tatlı ama.
Tamam ye.
O tatlı Nutellalı.
Yeah.
Ya.
Dur dur, sıcak biraz.
Üf be.
İçecek bir şey var mı?
Tamam ver devamını ben yiyeyim.
Ya ya.
<laughs> İçecek bir şey yok.
Bak bu bak.
Ben bir tane içecek alabilir miyim?
Nasıl bir şey olsun?
Hocam çok güzel.
Harbi çok güzel ama.
Oğlum.
Onur süt var, su var, kola var.
O çok sıcak.
Üf diyorum.
İstersen
Kanka yanında ne içilir?
Kola olur abi.
su vereyim.
Aşırı güzel aga.
Kola içebilirim ya.
Yanında ne içilir?
Yiğit gel burada göster, gör ya. Görsünler seni.